Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. dört D işçi iki bin yirmi bir yılı ikramiye, maaş, yol yardımı ve tediye miktarlarını sizlere sunacağız. Arkadaşlar, kamuda çalışan işçiyseniz, belediyede çalışan işçiyseniz, belediyede çalışan taşeron işçiyseniz, T Y P çalışanıysanız tam yerindesiniz diyorum. Alttan kanala abone olup bildirimleri açarsanız YouTube'un bu tarz haberleri veren tek özel kanalından hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum hep beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Kasım iki bin yirmi öncesi aylık ve yıllık sosyal yardımlar burada görünüyor. bir Kasım iki bin yirmi sonrası aylık ve yıllık sosyal yardımlar ekranda görünüyor. Bunları size hep beraber detaylı bir şekilde sunacağız arkadaşlar. Bu, e, görselleri, yani bu detayları atan sendika arkadaşlar, Toleis Sendikası'nın web sitesinde bunlar yayınlandı. Bilginiz olsun. Biz de bunları sizlere sunmak istedik. Gençlik Toleis Sendikası nedir derseniz, Gençlik Spor Bakanlığı'nda çalışıp Toleis Sendikası'na eğer üyeyseniz Toleis Sendikası'nın yayınlamış olduğu bu rakamlara siz de sahip olacaksınız diyorum. Genel manada diğer işçileri de kapsayacağı için, yani, e, kapsayacak derken yanlış anlaşılma olmasın. Yani ben ne alıyorum, onlar ne alıyor diye bir kıstas yapabilmeniz adına videoyu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hemen bir, bir birlikte bakalım arkadaşlar. bir Kasım iki bin yirmi öncesi aylık ve yıllık sosyal yardımlar. Sosyal yardım türü yemek yardımı beş lira. Şu an bu şu an işçilerin aldığı ücretler arkadaşlar. Brüt yüzde yirmi vergi diliminde üç lira doksan altı kuruşa tekabül ediyor. Çocuk yardımı yirmi beş lira. Net dilimiyle konuşuyoruz arkadaşlar. yirmi dört lira seksen bir kuruşa denk geliyor. Yakacak yardımı otuz lira. Net yirmi lira on yedi kuruşa denk geliyor. Bayram yardımı yetmiş beş lira. Net elli lira kırk üç kuruşa denk geliyor. İlkokul çocuk yardımı net yüz lira. Brüt pardon brüt yüz lira, net yüzde yirmi vergi diliminde altmış yedi lira yirmi dört kuruşa denk geliyor. Ortaokulda çocuk yardımı yüz on lira. Vergi dilimine girdiğinizde yüzde yirmi yetmiş üç lira doksan altı kuruşa denk geliyor. Lisede çocuğunuz varsa yüz yirmi lira. yüzde yirmi vergi dilimine denk gelirse seksen lira altmış dokuz kuruşa denk geliyor. Üniversitede çocuğunuz varsa yüz kırk lira. yüzde yirmi vergi diliminde de doksan dört lira on dört kuruşa denk geliyor. İkramiye on gün, tediye elli iki gün, tüm kazançlarda enflasyon farkı yok. Gel gelelim şimdi arkadaşlar. bir Kasım iki bin yirmi yani tis sonrası aylık ve yıllık sosyal yardımlar. Sosyal yardım türü brüt yemek on iki lira otuz iki kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde dokuz yüz liraya denk geliyor arkadaşlar. Sosyal yardıma bakalım, dört yüz üç lira brüt, yüzde yirmi vergi diliminde net iki yüz yetmiş bir lira yirmi üç kuruşa denk geliyor. Yoğurt yardımı altı lira otuz iki kuruştan yüzde yirmi vergi diliminde dört lira yirmi beş kuruşa denk geliyor. Yol yardımı büyük şehirler için kastediyoruz. altı yüz sekiz lira elli dört kuruş net, yani yüzde yirmi vergi dilimindeyseniz dört yüz dokuz lira on dokuz kuruşa düşüyor. Yol yardımı küçük şehir dört yüz beş lira altmış dokuz kuruştan yüzde yirmi vergi dilimine denk gelirseniz iki yüz yetmiş iki lira kırk dokuz kuruşa denk geliyor. Giyim yardımı beş yüz üç lira seksen bir kuruştan net yüzde yirmi vergi dilimindeyseniz üç yüz otuz sekiz lira yetmiş yedi kuruşa denk geliyor. Ek ödeme sekiz yüz seksen sekiz lira yetmiş üç kuruştan yüzde yirmi vergi dilimine denk gelirseniz beş yüz doksan yedi lira elli dokuz kuruşa denk geliyor. İkramiye altmış gün arkadaşlar. Tediye elli yedi gün. Tüm kazançlara enflasyon farkı uygulanacak. Evet, bu yansıttığım ekrandaki gördüğünüz bu tablo arkadaşlar iki bin yirmi sonrası, yani iki bin yirmi birden itibaren Tolei Sendikası'na üye olan işçilerin tis sonrası alacağı paralar. Bu ekranda gördüğünüz ise bir Kasım iki bin yirmi öncesi, yani tis öncesi alınacak paralar. Bir fark var bayağı arkadaşlar, yani bir artış söz konusu. Ben de sizlere ekranda gösteriyorum. Yani yemek yardımı beş liradan, brütlerden bahsediyorum, on iki lira otuz iki kuruşa çıkıyor. Bayağı bir artış var yani. Sosyal yardım burada tablo halinde vermiş. Burada daha şeye vermiş. İkramiye on günden altmış güne çıkmış arkadaşlar. Tediye yine elli iki gün. Enflasyon farkı yok. Yeni TİS'te enflasyon farkı uygulanacak. Gördüğünüz gibi. Ek ödeme burada sekiz yüz seksen sekiz lira yetmiş üç kuruş brütten bahsediyorum. Yani arkadaşlar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu e, açıklamayı yapan dediğim gibi Tolei Sendikası'nın web sitesinde, e, Facebook sayfalarında yayınlanan görselleri sizlere sunduk. Bu tarz haberleri geldikçe sizlere sunmaya devam edeceğiz diyorum. Ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Her zaman olduğu gibi YouTube'un bu tarz haberleri veren tek kanalıyız. Kanala abone olup bildirimleri zili açarsanız hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.